Merhaba Ultra Sistem takipçileri. Bugün size eWeLink e, ışık, üçlü ışık anahtarımızın kurulumunu göstereceğim. Yalnız bunda e, özellik olarak artı e, nötr kablo bağlamadan çalıştırıyoruz. Bu nötr yerine e, ışık ışığımızın, lambamızın e, yanına konsan
Girişine kondansatör.
kondansatör e, parçamızı takacağız ve böylelikle anahtarımız çalışmış olacak. Evet, kurulum için e, öncelikle klemensimizi alıp e, şu lambamızın paralel e, kablolarını, uçlarını klemense takıyoruz.
Paralel giriyoruz.
Evet. Bunu takmamızın sebebi e, ışığımızın göz kırpma olayı dediğimiz yanıp sönme hatasını ortadan kaldırmak için takıyoruz. Ve böylelikle anahtarımız düzgün bir şekilde çalışacak. Biraz dağılmış, toplayalım bunları bir araya. Lambamızdaki e, olay bu. Göz kırpmasını engellemek için bunu taktık.
Kondansatörü taktık.
Kondansatörü. E, ondan sonra tabi lambamıza gelen
Anahtar devresini bağlayınca
şimdi
bu bizim anahtar devremiz.
şimdi bu normal e, fiş kullanıyoruz. Çünkü e, yukarıda gösteremediğimiz için tavanda e, elektriğimizi prizden alacağız. E, böylelikle lambamıza normal olarak elektrik vereceğiz. Ama e, anahtar örneğini, anahtarı bağlamak için de ekstra bir kablo kullanıyoruz. Bu anahtardan e, ışığa giden kablo olarak düşünelim. Şimdi biz ikisini bağlıyoruz. İşaret koyduk bantla. Bu faz olacak. İkisini birleştiriyoruz. Nötrümüzde dönüşümüz, anahtara dönüş olan nötr elektriğimiz.
Nötr değil o.
Evet. Evet.
Onu ayrı bantlıyorsun. Ha, şu ayrı. Bunu karıştırma. Bu bunun işi bitti. Bunu bantla.
Takmıyor mu?
Anahtara devre verdin. Hayır, devre veriyorsun ya anahtara.
Evet.
Dışarıdan yapıyorsun bu işlemi sen.
Bir dakika. Şimdi Maşuk abimiz de yardımcı oluyor.
Şu çıkışı vereceksin. Anahtar çıkışın bu şimdi. Şimdi onu gir.
Şimdi bunu
Heh. Herhangi birine gir.
yer fark etmiyor. Herhangi birine takıyoruz.
Fark etmez.
Buraya bunu takmayacağız.
Bunu bantlıyorsun. Bu anahtar girişin sende.
He. Evet. E, biz sadece buraya e, faz veriyoruz ışığa.
Evet.
Bu da anahtardan. E buna nasıl gelecek takmayınca abi?
Heh.
Takacağız bunu da.
Bak şimdi şu mavi onunla bir bağlamıyoruz. Mavi ayrı. Şu mavi ayrı, bu nötr. Bunu ayrı gireceksin buna tek. Birleştirmeyeceksin.
He, tek birleştirmeden gireceğiz. Tamam. Yanlışlık oldu. Kusura bakmayın.
Tabii çünkü tesisat aşağıda yaptığın için
E, Maşuk abimiz elektrikçi olduğu için yardımcı oluyor anlatmamda. Yani yanlış girdim.
nötrünü tek gir.
Şöyle örnek yap yapmamız için
Nötrünü gir önce. Tesisatın nötr o kalsın. O tamam.
yok, bunu şöyle bir yapayım. Heh.
Tesisatın nötrünü gir.
Evet, nötrünü nötrü giriyoruz.
Yani öyle düşün onu. Ha. Tamam.
Bir dakika. Tellerimiz dağıldığı için biraz zorlanıyoruz.
Kablolar tetel olduğu için öyle zor oluyor.
Evet. Evet, nötrümüzü taktık. Faz anahtara giden faz kablomuzu
Şimdi bu nötrü aldın. Tesisattan gelen.
lambaya gelen faz kablomuzla birleştirdik. Evet, e, nötrü taktık.
Onu da gir. Fazı da anahtar çıkışını dönüşünü veriyorsun.
Bu da anahtara dönüş.
Tamam, onu da sık.
Bir dakika. Açmamız lazım.
Tamam. Ya onlar zaten bu kadar uğraşmayacaklar.
Yani bu, yani anahtarda ol, siz anahtarda yapacağınız için kolay.
Anahtarda yaptıkları için problem değil. Onun için kolay.
Şimdi bu anahtar şu e, ikisinin arasındaki bağlantıyı sağlıyor sadece.
Evet, şu faz girişi.
E, bu da göz kırpmayı engelliyor.
Tesisattan gelen faz
Evet, şu anahtarınızda olan e, faz. Bu da fazın dönüşü olarak düşünün.
çıkışı. Hı hı.
Yani e, nötr yok burada.
Hı.
Sadece fazla çalışan bir anahtarımız var. E, fazın Gelişini, yani faz kablomuzu, anahtarda faz kablomuzu e, kontrol kalemini tuttuğumuzda yanan, ışığı yanan kablomuzu, daha kolay anlayasınız diye söylüyorum, kablomuzu bu anahtarımızın in, L in kısmına takıyoruz. Onu da açalım biraz. Doğru mu gidiyoruz Maşuk abi? L in. Evet. Şimdi elektrik bağlantısını biz anlatalım. Bir dahaki videomuzda da anahtarımızın Wi-Fi kuruluşunu, telefona uygulama yüklemesini ayrıca anlatacağız. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ee, bu üçlü anahtarlarda ilk anahtarda çalışıyor. Yani ilk anahtara e, bu kon-, kondansatörü çalıştırdığımız yere takıyoruz.
Kondansatör.
Öbürlerine gerek kalmıyor. Öbürleri de çalışıyor ama kondansörsüz çalışıyor. Yani bu bir tanesi yeterli oluyor. Öyle söyleyeyim. Evet. Bağlantılarımız tamam. Şunu da bantlayalım.
Fazla bantla çarpmasın.
Evet. Önlemimizi alalım.
Komple tesisatlı oldu bu.
Evet. Şimdi prizde fişimizi takalım.
O tesisat yani.
Yani hazır tesisatı biz burada yapay olarak yaptık.
Çevir. Öbür türlü çevir. Heh.
Yalnız e, burada nötr faz, yani özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
O
Bakın gördüğünüz gibi Wi-Fi sinyalimiz yanmaya başladı. Bu kurulum için gerekli olacak. Biz şimdi ışığımızı yakalım. Bir bakalım şöyle. Işığımız yanacak mı? Evet. Birinci ışığı. Birinci düğmemize bastığımızda yanıyor. Herhangi bir göz kırpma yok. Kapanıyor. Diğerleri boş olduğu için onlara da direkt takıyoruz. Kondansatör kullanmıyoruz. Evet. İşlemimiz bu kadar. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.